Şeytani olana savaş açarak tek tanrıcılığı savunan Antik Mısır'ın korkusuz firavunu Akhenaton'un işaret ettiği her şeyi gören göz hala piramidin tepesinde mi, yoksa insanlık her eve giren benzersiz bir lanetle mi karşı karşıya? bin dört yüz yıl önce Bedevi simyacı Duceyye el-Arabi, dünyayı örümcek ağı gibi saran bir yaratıktan bahseder. Ona göre dünyaya kötülük hakim olunca bu yaratık her eve girip insan ruhunu zehirleyecekti. Kur'an'da da işaret edilen bu yaratığa Arap simyacılar Dabbetül Arz demişlerdi. Ve dünya bu korkunç zekanın ne olduğunu şimdiye dek anlayamamıştı. Oysa yanıt üç harfliydi. W W W yani World Wide Web. Dünyayı saran örümcek ağı. Ve bu ağ her eve girmiştir artık. Yaratığın adı da internettir. Kehanetlerde belirtilen şey internetse kıyamet nasıl olacak? Cevap, insanlığın kutsal bilgi deposu olan D N A'nın bizzat içinde saklı.